Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kurt ile Üç Öküz'ün masalını anlatacağım. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, 6 ayla bir güz gittim. Bir de dönüp ardıma baktım ki ne göreyim. Gide gide bir arpa boyu yol gitmişim. Ben de ne yapayım? Buldum bir köşe, başladım masala. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur saman içinde çayır çimenlerde biri beyaz, biri siyah, diğeri de kızıl üç öküz yaşarmış. Günlerden bir gün o öküzlere bir kurt dadanmış. Kurt uzaktan izlediği öküzleri öküzlerin hepsini birden saldırırsa onların sivri boynuzlarının arasında öleceğini biliyormuş. Düşünüp dururken dedesinin söylediği sözü hatırlamış. Önce parçala sonra yut sözünü hatırlayarak beyaz ve kızıl öküzün yanına gitmiş. Şu siyah öküzün rengi ne kadar çirkin. Sizin güzelliğinizi bozuyor. Eğer isterseniz ben bunun icabına bakayım ve bütün otlaklar da size kalsın. Bu fikir onların hoşuna gitmiş ve öküzler bu fikri kabul etmiş. Kurt siyah öküzü de oracıkta yemiş. Aradan birkaç gün geçince bu sefer kurt kızıl öküzün yanına gitmiş. Bak kızıl öküz, karşıda duran Beyaz öküz benim rengim beyazdır diye gururlanıp duruyor. Sen hiç sesini çıkarma. Ben onun icabına bakayım ve bütün otlaklar da sana kalsın. Bu fikir kızıl öküzün çok hoşuna gitmiş ve kurdun teklifini kabul etmiş. Böylece beyaz öküzü de oracıkta yemiş. Aradan birkaç gün geçince bu sefer kurt kızıl öküzün yanına giderek bu güzelim otlakları bırakıp çiğnersin ha, gel bakalım, şimdi sıra sende demiş kurt. Zavallı öküz o kadar yalvarıp yakarmış ama bir türlü sonuç alamamış. İzin verdi, dünyaya bir nasihat edeyim. Peki demiş kurt. Ey bu dünyada kalan insanlar, benim halimden ibret alın. Benim şimdi öleceğimi zannetmeyin. Ben siyah öküzün öldüğü gün ölmüştüm. Ama ne acıdır ki haberim bile olmadı demiş. Öküz sözlerini bitirir bitirmez kurt onu da afiyetle yemiş. O günden sonra herkese üç öküzün hali ibret olmuş. Kötülük birlik olanları yenemeyeceğini anlayınca onları bölerek zayıflatmayı denermiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de birlik ve beraberliğin kıymetini bilene.